Oy oy. Ak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni. Ak yoluna kurban kesek nenni de Feridem nenni.
Kapadokya özelinde turizmden bahsedecek olursak özellikle üçüncü çeyrek Temmuz ayından itibaren yıl sonuna kadar Kapadokya'da arzu edilen doluluk oranlarına ulaştık. iki bin yirmi yılının ardından iyi bir geçiş yılı oldu. Yeni yıl coşkusunu Kapadokya'da karşılamak isteyen misafirlerimiz için kısa bir dipnot da vereyim. Şu anda otellerimiz yüzde doksan doksan beş doluluk oranlarına sahip. Kapadokya'ya seyahat etmek isteyen misafirler lütfen acele etsinler, son dakikaya kalmasınlar. iki bin yirmi iki yılının iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarını iş bakımından geride bırakacağına inanıyoruz. Ee, iki bin on sekiz on dokuz kadar olmasa da bunlara yakın bir geçiş yılı olacağını, normalleşmelerin daha fazla yaşanacağını düşünüyoruz. Özellikle ikinci çeyrek itibariyle Nisan, Mayıs, Haziran, e, Uzak Doğu'dan gelecek misafirleri de ağırlamaya hazırız. Pandeminin etkisinin Arjantin, Brezilya gibi Kapadokya'nın ana pazarlarında yer alan ülkelerin tekrar seyahati açılacağını, Kapadokya'nın arzu edilen, e, özlenen bu misafirlere kavuşacağını düşünüyoruz.